Merhaba arkadaşlar, bugün Hindistan cevizli kek yapacağım. Öncelikle malzemelerimi veriyorum. 3 yumurta, 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı yoğurt, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı hindistan cevizi, 2 su bardağı kadar unum var. Burada 1 paket kabartma tozu, 1 paket de vanilya. Üzerinin sosu için 2 su bardağı süt, 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 yemek kaşığı nişasta, 1 paket kabartma tozu. Öncelikle yumurtamı ve toz şekerimi kar haline gelene kadar çırpacağım. Yumurtamız kar haline geldi. Şimdi yoğurdumuzu, sıvı yağımızı ekledikten sonra bir dakika kadar daha çırpacağız. Şimdi unumuzu ekleyelim. Kabartma tozumuzu, vanilyamızı ve Hindistan cevizimizi de ekledikten sonra artık arkadaşlar bunu kaşıkla karıştıracağız ki unumuz iyice hamurlaşmasın. Kıvamı bu şekilde olacak arkadaşlar. Çok fazla karıştırmayalım. Unu koyduktan sonra tepsimizi yağlayıp hamurumuzu içine dökeceğiz.
Hamurumuzu koyduk arkadaşlar. Önceden ısıttığım 170-180 dereceli fırında 20 dakika kadar pişireceğim. Şimdi kekimiz pişerken arkadaşlar biz de sosumuzu yapalım. 2 su bardağı kadar burada sütüm vardı. Sütümü koyuyorum. Nişastamı koyuyorum. 1 yemek kaşığı kadar nişastamdı. 1 yemek kaşığı da toz şekerim vardı. Siz şekeri damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi bunu ocakta kıvam alana kadar pişireceğim. Şimdi sosumuz kaynadı arkadaşlar. Bunu ocaktan alacağım. İçine vanilyasını koyup soğumaya bırakacağım. Şimdi arkadaşlar kekimizi fırından çıkardık. Bir yarım saat kadar soğumasını bekledim. Şimdi sosumuzu üzerine dökeceğim. Süslemesini yapıp servis edeceğim.
Açtım.
Benim şekerlerim vardı. Onlarla süslemesini yapıyorum üzerinin.
Sesli konuş. Açtım.
Evet arkadaşlar, kekimiz hazır. Şimdiden yapıp da yiyenlere afiyet olsun. Beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.